Oğlum da benim yanımda dedi. Oğlum da gelsin dedi. Girdik gari dükkanda. Adam kocalak doldurdu sobaya böyle. Sobaların dükkanda. Bizi birer tane çay koydu orada. Sıcak içirdi. Oturdu biz oraya. Öyle bir adam taşları örtelim buradan tışlayın böyle kapadı. Bir saat var dedi. Arabanın gelmesinde daha bir saat var dedi.
Konuşmak için.
Oturun dedi. Oturun dedi bize.
Hı.
Oğlan genç. Üzüle üzüle öldüydüm. Oluyor. Oluyor galiba her şeyler görüyor bunu.
Hayatta oluyor ya, her şey oluyor.
Broşürümüz var. Hem İngilizce hem Türkçe neler yapmanız gerektiği teker teker anlatılıyor.
He?
İçinde hangi maddelerin olduğu. Efendim, içinde alkali sos var.
Ya ya.
Suyun alkalisinin yıkanmaya uygun olmasını sağlıyor.
Güzel Allah'ım. Zaten öyle oluyor.
Antibakteriyel küçük soslar var.
Ya yaşlandın mı veya dert çektin mi insan başına her şey geliyor.
Onlar
Zaten boşa dememişler.
Ya.
Duvarı nem, insanı gam yıkarmış.
Bizim Öğrencik'te reisler gelirdi buraya.
Hı.
Ondan kızı da boşanıyor. İki tane kız çocuğu var. Kızının biri İstanbul'da okuyor, öğretmen çıktı.
He.
Kızının biri, biri daha burada okuyor.